Merhabalar arkadaşlar. Bu bağlaç sorusu için ilk önce boşluktan virgüle kadar yan cümleyi, virgülden noktaya kadar da ana cümleyi inceleyeceğiz. Grip mevsimi çabucak hızlı bir şekilde performansın en yüksek seviyesinde işlemeye çalışmaya başlıyor. Araştırmacılar önceden bilinmeyen bir mekanizmayı ortaya çıkarttılar. Hangi mekanizma? By which sayesinde, yoluyla, vasıtasıyla insan bağışıklık sisteminin influenza A virüsüyle savaşmaya çalıştığı bir mekanizmayı ortaya çıkarttılar. Şimdi sebep sonuç olabilir mi acaba because? Grip mevsimi çabucak başladığı için yeni bir mekanizma ortaya çıkardılar savaşmak için. Yani çok uygun değil. Zaten de D şıkkındaki since de birbirini götürecek. İkisi de because diyor. Sebep sonuç anlatıyor. Just as en çok sorulan hali tıpkı gibi. Tıpkı gibi de diyebilmeniz için mesela tıpkı grip mevsiminin hızlı bir şekilde başlaması gibi hede hödö de başladı. Başlayan başka bir şey olmalı hızlı bir şekilde. Yani ortak benzeyen fiillere ihtiyaç duyarız. Böyle fiiller olmadığı için just as'i tıpkı gibi diye alamıyorum. Onu da elesem even if de olmuyor. Even if olsa bile demek değil mi? Olmasına rağmen, yani zıtlık anlatır. Grip sezonu hızlı bir şekilde en yüksek performansında başlasa bile başlamasına rağmen araştırmacılar önceden bilinmeyen bir mekanizmayı keşfetti. Zıtlık yok ki arkadaşlar. Yani gripin başlaması eksi, keşfetmeleri artı deseniz bile keşfettikleri onu tedavi etmek için bir yöntem değil zaten. O da elendi. Peki unless mazsa mazsa medikçe madıkça. Unless arkadaşlar ana cümlesinde present perfect tense istemez. Çünkü sonuçta o bir if clause'dur. Bu da elenir. Just as kaldı, tıpkıyı beğenmedik, neden tuttuk? Just as burada tam da bir şey olurken diyor. Çünkü as'in anlamı while gibi iken, önüne gelen just da tam da bir şey olurken diyor. Diyor ki grip mevsimi hızlı bir şekilde en yüksek performansında çalışmaya tam da başlarken araştırmacılar önceden bilinmeyen bir mekanizmayı ortaya çıkarttı. Cevap Bursa. Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorumuz için hemen boşluktan sonraki preposition'a bakıyoruz. To var ancak aşağıda şıklarda verilen tüm fiiller yanına to preposition'ı aldığı için anlama eğilmek durumunda kalıyoruz. Cümlenin anlamına birlikte bakalım. Vücudun en uzun siniri ki vagus siniri bir otobandır diyor. Neyin arasında? Bilim insanlarının iki beyin olarak nokta nokta ettikleri şeylerin arasındadır. Bir tanesi sizin kafanızda ve diğeri de sindirim yolundadır diyor. Bu durumda bilim insanlarının iki beyin olarak access, eriştikleri anlamca uygun değil. Happen to tesadüf etmek demek. İki beyin olarak tesadüf ettikleri diyemeyiz. Bilim insanlarının iki beyin olarak ait oldukları hiç uygun değil. Ama refer to beyin olarak, iki beyin olarak atıfta bulundukları, bahsettikleri dememizi sağlar refer to. Doğru cevap o. Adapt to, adapte olmak, uyum sağlamak. Denizli doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında sadeleştirme, ikinci kısmında tense bilgimiz test ediliyordu. Sadeleştirme boşluğundan hemen sonra by tarafından anlamıyla bize mutlaka pasif edilgen çatılı bir sadeleştirme istediğini belli etti.
Bu durumda supported desteklenen ve Edirne'deki having been supported desteklenmiş olan pasif oldukları için tutuluyorlar. Ama Bursa, Ceyhan, Denizli aktif sadeleştirme oldukları için eleniyorlar ki zaten to have verb 3 asla soru kökü başına sadeleştirme olarak kullanılmayacak bir kurguydu. İkinci kısma baktığımızda yine bir zaman ipucu var. In 2010, 2010 yılında bizi mutlaka past'a götürür. Maalesef ki hem Adana'da was given hem de Edirne'de gave, ikisi de past simple. O zaman aktif mi pasif miye bakacağız. Çünkü was given verildi, gave verdi. Adana pasif, Bursa, Edirne ise arkadaşlar aktiftir. Bakalım bir grup araştırmacı gülü çiftçilere verdi mi derim, verildi mi derim. Bu durumda tabii ki yanında the rose, gülü değil mi hocam, nesne olduğu için passive was given kullanmayız. Gülü verdi deriz. O zaman doğru cevabımız da ne olur arkadaşlar? Edirne gave olur. Cümlemizin genel olarak anlamına da bir bakacak olursak diyor ki İngiliz Konseyi ve Arthur Guinness Fonu tarafından desteklenen doğal güzellik ürünleri araştırmacılarından oluşan bir ekip gülü çiftçiler topluluğuna gülleri işlemek için yeni becerilerle birlikte 2010 yılında verdi. Cevap E şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorusu için hemen cümle analizine başlıyorum. Diyor ki çeşitli yetişkin Amerikalılardan oluşan bir örneklem bir anaokulu doktor ziyaretinde 5 yaşındaki bir çocuğun finger stick aldığının aynı videosunu izlediler. Finger stick de kan almada kullanılan parmağa benzeyen böyle çocukları kandırmak için kullanılan bir obje aslında. Ve şimdi bir dakika, ve dedi. V'den sonra aslında therefore'a gidesim var ama sebep sonuç ilişkisi var mı? V'den sonra özne olmadığına göre öznemiz ortak, yani çeşitli Amerikalı yetişkinlerden oluşan örneklemden gerçekten çocuğun aslında ne kadar çok acı çektiğini düşündüklerini puanlamaları istendi. Şey gibi değil mi hocam? Aynı videoyu izlediler ve sonra ve ardından puanlamaları istendi ne kadar acı çektiğini düşündükleriyle ilgili. Sıralama var. Therefore böylece bu yüzden sonuç olarak yet ama ancak because çünkü unless messa massa medikçe. Cevap C şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuz ya noun clause ya da relative clause pronounlarından bir tanesini seçmemizi gerektirecekti. Cümle şöyle söylüyor. Araştırmacılar gösterdiler. Göstermek bir fiil olduğuna göre neyi gösterdiler diye sorduğumuzda that'ten noktaya kadar giden yer bir noun clause, yani isim cümleciği. Araştırmacılar neyi gösterdiler? Bir objenin, bizim örneğimizde bir toptur bu obje, kuantum özellikleri göstermesinin referans başvuru koordinat eksenlerine bağlı olduğunu göstermek. Yalnız eğer benim çevirdiğim gibi olsaydı cümle, şu boşluğa zaten hiçbir şey koymana gerek yoktu. Gösterdiler, net bir şey gösterdiler. Hocam ne var biliyor musunuz burada? Bir kere şu şıklardan giderseniz boşluğun önünde isim olmadığı için bu bir sıfat cümleciği değil. Sıfat cümleciği olmadığı için de whose alamayacağız. Whose yanına zaten yalın bir isim ister. Sıfat cümleciklerinde var.
Whereby alamayacağız. Whereby önünde bir isim, devamında cümle ister. Whereby anlamı ki yoluyla, vasıtasıyla, aracılığıyla demektir. Who, hocam o da önüne sıfat cümleciklerinde ne ister? İsim ister. Devamına eksik cümle ister. Bu durumda zaten elinde Adana ve Bursa kalıyor. Noun clause'da kullanabileceğin. Bir de şunu görüyorsunuz. Noun clause deyince aklımıza ilk gelen whether. Which de isim cümlecikleri noun clause'larda kullanılır ama which'ten sonra mesela which object, which bag, hangi obje, hangi çanta gibi yalın isim gelmeli. O var mı? Yok hocam. O zaman bunu da eledik. Whether'a kaldık. Eyvah eyvah hocam, gösterdi deyip nasıl olup olmadığı diyen muğlak bir ifadeyi koyacağız oraya. Şöyle koyacağız. Araştırmacılar bizim örneğimizde bir top olan bir objenin kuantum özellikleri gösterip göstermediğinin başlangıç referans koordinatları eksenine bağlı olduğunu gösterdiler. Olup olmadığı diyen A şıkkı doğru cevap, noun clause yaptı.